Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. İkinci dereceden denklemlerle ilgili beş tane soru çözeceğim. Bu sorular B seri sorular arkadaşlar. Güzel sorular, müthiş yorumlar gerektiren sorular. Lütfen öncesinde soruları kendiniz çözmeye çalışın. Birinci soru, ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemin diskriminantı, kökler toplamı, kökler çarpımı sırasıyla delta, delta ve delta eksi birdir. Yani diskriminantı delta, kökler toplamı delta, kökler çarpımı delta eksi birdir. Buna göre kökleri kök, e, kök delta ve delta kare olan ikinci dereceden denklem hangisi olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi bak, bu bahsi geçen ikinci dereceden denklemin köklerini ayrı ayrı bilmiyorum. x birini ve x ikisini bilmiyorum ama kökler toplamıyla kökler çarpımı biliyorum. Kökler toplamı ne? Delta. Kökler çarpımı ne? De, e, delta eksi bir. Şimdi arkadaşlar biz neyi biliyoruz? Kökler toplamı ve kökler çarpımı bilinen denklem nasıl yazılır? Bunu biliyoruz. Nasıl yazılır? X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfır şeklinde yazılır. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar o zaman kökler toplamı delta, kökler çarpımı de, e, delta eksi bir. Kökler toplamı yerine delta yazacağım. Kökler çarpımı yerine delta eksi bir yazarsam yeni durumda denklem ne olur? X kare eksi delta çarpı x artı delta eksi bir eşittir sıfır. Şimdi bu bizim denklemimizin kendisi. Bakın bunu ortaya çıkardım. Şimdi bu denklemin bir de diskriminantı var. Doğru mu? Diskriminantını vermiş zaten. Ne vermiş bakın? Delta vermiş. Tamam, bu deltayı ben hangi bağıntıyla buluyordum? B kare eksi dört çarpı a çarpı c ile buluyordum. O zaman bulalım. Delta eşittir b. B dediğim neydi arkadaşlar? X'in katsayısı. X'in katsayısı bakın ne? Eksi delta. O zaman eksi delta'nın karesini alırsam o da delta kare yapar. Arada ne var? Eksi var. Eksi dört çarpı a dediğimiz ne? X karenin katsayısı bakın o da bir. X karenin katsayısı bir çarpı c. C dediğimiz ne arkadaşlar? Sabit terim. X'e bağlı olmayan terim. O da ne? Delta eksi bir. Buraya ne yazdım? Delta eksi bir yazdım. Delta eşittir. Düzenleyelim. Delta kare. Eksi dört ile biri çarparsam eksi dört. Eksi dört ile delta'yı çarptım. Eksi dört delta. Eksi dört ile eksi biri çarptım. Artı dört. Düzenlemeye devam ediyorum. Şu delta'yı sağ taraf eksi olarak atarsam delta kare eksi dört delta var. Bu delta eksi olarak geçerse toplam eksi beş delta artı devamında ne var? dört var. Ne kaldı arkadaşlar? Solda sıfır kaldı. Şimdi buradan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Bakın burada yine delta'ya bağlı, delta bilinmeyenine bağlı bir ikinci derece denklem var. O zaman bunun köklerini bulacağız. Kökleri nasıl bulabiliriz? Delta'yı bulmak istiyorsak bu delta'ya bağlı denklemin köklerini bulacağız.
Kökleri şöyle bulalım. Artı dördü e, çarpandan ayırıyorum. Nasıl ayıracağım? Eksi dörde eksi bir şeklinde. Eksi dört ile eksi biri çarptığım zaman artı dördü veriyor. Vermek zorunda zaten. Eksi dört ile eksi biri topladığımda da delta'nın baş e, delta'nın katsayısı eksi beşi veriyor mu? Veriyor. Demek ki doğru ayırdık. O zaman arkadaşlar buradan ne geliyor? sıfır eşittir delta eksi dört çarpı delta eksi bir. Şimdi arkadaşlar delta eksi dört sıfırsa delta bir buradan ne gelir? dört gelir. Delta eksi bir sıfırsa delta iki buradan ne gelir? bir gelir. Ha, bizim diskriminantımız demek ki arkadaşlar ya dört ya da bir. Şimdi bize şunu soruyordu değil mi? Bakın neyi soruyordu? Kök delta ve delta kare olan kökleri kök delta ve delta kare olan ikinci dereceden denklem hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar o zaman ilk önce ne için konuşalım? Diskriminantı dört olarak kabul edelim. İlk önce dört için konuşalım. Diskriminant dört olursa hani köklerimiz neydi? Birinci kökümüz kök delta olsun. İkinci kökümüz delta kare olsun. O zaman x bir buradan ne gelir? Kök dört iki gelir. Delta'yı dört alacağım çünkü. x iki ne gelir arkadaşlar? dördün karesinden on altı gelir. Şimdi o zaman kökleri biliyor muyuz? Biliyoruz. Kökler toplamı ne gelir? Kökler toplamı eşittir iki artı on altıdan on sekiz gelir. Kökler çarpımı iki çarpı on altıdan otuz iki gelir. Şimdi arkadaşlar o zaman kökler toplamı ve kökler çarpımı bilinen denklem nasıl yazılıyor? X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfır. X kare eksi kökler toplamı neydi? on sekiz. on sekiz çarpı x artı kökler çarpımı neydi? otuz iki eşittir sıfır. Bakın bir tane ikinci derece denklem bulduk mu? Bulduk. Boyuyorum. Şıklarda bu var mı? Bakın C'de var. Şimdi bir de arkadaşlar delta dört olursa dedik ya. Bir de delta'nın bir olduğu duruma bakalım. Oradan bir şey gelecek. Ona da bakmamız lazım. O zaman delta bir olursa x bir neydi? Kök delta. O da kök birden bir gelir. x iki neydi arkadaşlar? Delta kare. O da birin karesinden yine bir gelir. Köklerimiz bir ve bir. Doğru mu? E kökler toplamı ne gelir o zaman? Kökler toplamı bir artı birden iki. Kökler çarpımı bir çarpı birden bir. Kalıbımız neydi? Yani bizim e, ikinci derece denklemin eğer kökler toplamını ve kökler çarpımını biliyorsak nasıl yazıyorduk bu denklemi? X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfır. X kare eksi kökler toplamı iki idi. iki çarpı x kökler çarpımı bir de eşittir sıfır. Peki şıklarda bu var mı? X kare eksi iki x artı bir hiçbir şey yok. O zaman cevabımız ne olacak? C seçeneği. İkinci soru A ve B. A ve B farklı gerçel sayılar olmak üzere x kare eksi ax artı b eşittir sıfır birinci denklem. X kare artı x eksi iki a eşittir sıfır ikinci denklem e, denklemleri veriliyor. Birinci denklemin kökler toplamının ikinci denklemin bir kökü, ikinci denklemin kökler çarpımı ise birinci denklemin bir kökü olduğu bilinmektedir. A artı B toplamı nedir? Birinci denklemin kökler toplamı. Şimdi arkadaşlar birinci denklemin kökler toplamı nasıl buluyorum? Hangi formüle buluyorum? Şöyle diyelim. Birinci denklemin kökler toplamı. Nasıl bulunuyor? Formülümüz eksi b bölü a. O da işte birinci denklemin arkadaşlar B'si yani x'inin katsayısı bakın ne? Eksi a. Şu önde de bir tane eksi var. Eksi eksi o zaman ne oldu? Artı a bölü. Şimdi bölü a var ya şurada. Bu x karenin katsayısı. X karenin katsayısı bakın burada ne? bir. A bölü birden o zaman birinci denklemin kökler toplamı ne geldi? A geldi. Bak diyor ki birinci denklemin kökler toplamının ikinci denklemin bir kökü. O zaman bu a ikinci denklemin bir köküymüş. Hemen ikinci denkleme geliyorum. Bak hemen ikinci denkleme geliyorum. Şuraya geliyorum. Bunun bir kökü neymiş arkadaşlar? Rengi değiştireyim. Kırmızı yapayım. x bir diyelim buna. Neymiş? A imiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak hiç panik yapmıyorum. Dikkat edin. Bak bu şu denklemin kökler çarpımı hangi bağıntıyla bulunuyor? C bölü A ile bulunuyor. Doğru mu? Şimdi bak bunu buluyorum. Dikkat edin. Bunun C'si yani sabit terim ne? Eksi iki A. Bölü bunun A'sı yani x karenin katsayısı ne? bir. Eksi iki A bölü birden ne geldi? Eksi iki geldi. He. Demek ki kökler çarpımı eksi ikiymiş. Ee, eksi iki A. Özür diliyorum. Eksi iki A'yı bire bölersem neymiş? Eksi iki A'ymış. Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar bak x bir A ise x iki ne olmak zorunda? Ben A'yı neyle çarparsam eksi iki A'yı bulurum? Tabii ki eksi iki ile. O zaman ikinci kökümüz neymiş? Eksi ikiymiş. Çok güzel. Bu kalsın. Hatta A'yı da bulabiliriz değil mi? Bak A'yı nasıl bulabilirim? Şöyle bulabilirim. Yine bak şu denkleme odaklanıyorum. Bu denklemin kökler toplamı x bir artı x iki nasıl bulunuyor? Eksi b bölü a ile bulunuyor. Şimdi x bir artı x iki. Bunun x biri ne? Bakın buraya. Buraya bakın. x biri bunun a. x ikisi ne? Eksi iki. Yani a ile eksi ikiyi toplarsam a eksi iki ne eşit olacakmış? Eksi b bölü a. Bunun b'si neydi arkadaşlar? X'in katsayısı şurada bakın bir. Ama önde b'nin önünde eksi olacağı için eksi bir. Peki bunun a'sı ne? X karenin katsayısı. O da ne? bir. Eksi bir bölü bir. Bak a eksi iki eşittir. Eksi bir. Eksi ikiyi diğer tarafa attım. A buradan ne geldi? bir geldi. Bak a'yı ne buldum? bir buldum. Bunu şöyle farklı bir renge boyayalım. Turuncuya boyayalım. A'yı ne buldum? bir buldum. Şimdi arkadaşlar bak şu birinci denklemde şurada şunu bir temizleyeyim şöyle. Birinci denklemde ben a'yı buldum ya, a'yı bir buldum. A yerine bir yazarsam bu denklem ne gelir? X kare eksi bir çarpı x, x artı b eşittir sıfır gelir. Şimdi bize diyor ki bak soruyu okumaya devam ediyorum. İkinci denklemin kökler çarpımının ise birinci denklemin bir kökü olduğu biliniyor. İkinci denklemin kökleri neydi? A ile eksi iki idi. E, A zaten kaçtı? birdi. bir ile eksi iki doğru mu? Bak diyor ki bir ile eksi ikinin çarpımı yani eksi iki çarpımı sonucu eksi iki. Birinci denklemin bir kökü. O zaman şu denklemin bir kökü neymiş arkadaşlar? x biri diyelim. Eksi iki. Tamam. E, x ikisi nedir o zaman? Onu da şöyle buluruz arkadaşlar. Bak. Şöyle bulalım hemen. Şimdi bu denklemin kökler toplamı x bir artı x ikisi ne? Eksi b bölü a değil mi? Tamam. x bir var elimizde. O eksi iki. x ikiyi bilmiyorum. Eşittir. Eksi b dedim ne arkadaşlar? X'in katsayısı ne burada bakın? Eksi bir. Önde de bir tane eksi olacak. Artı bir. Şuradan geliyor eksi. B yerine de eksi bir yazdım. Eksi eksi bir artı bir. A'sı ne? X karenin katsayısı bir.
Demek ki eksi iki artı x iki eşittir ne olacakmış? bir. x iki buradan ne gelir o zaman? üç gelir. Şimdi arkadaşlar x iki üç buldum. Dikkat edin. Bak B sabit terim değil mi burada? Evet. Kökler çarpımı, bu denklemin kökler çarpımı yani x bir ile rengi değiştiriyorum. X bir ile x ikinin çarpımı yani eksi iki ile x, e, üçün çarpımı eksi altı değil mi? Tamam bak dikkat. X bir çarpı x iki neymiş? Eksi altıymış. Tamam, x bir çarpı x iki hangi bağıntıyla bulunuyordu? C bölü A eşittir eksi altı. Bunun C'si yani sabit terimi neydi? Bakın B idi. B yazdım. A'mız zaten ne? X karenin katsayısı bir. B bölü bir. Bak B bölü bir eşittir eksi altı ise B buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi altı gelir. B'nin de ne olduğunu anladık? Eksi altı olduğunu anladık. A neydi? birdi. Umarım karışık olmamıştır arkadaşlar. O zaman bizden ne istiyor bakın? A ile B'nin toplamını istiyor. A artı B eşittir. A neydi? birdi. B neydi? Eksi altı. Bunları toplarsam ne gelir? Eksi beş gelir. E seçeneği. Üçüncü soru A ve B gerçel sayılar olmak üzere A x kare artı bx artı a eşittir sıfır ikinci dereceden denkleminin kökleri x bir ve x iki'dir. x bir ve x iki arasında kök x bir artı kök x iki eşittir x bir eksi x iki eşitliği bulunmaktadır. Buna göre bu denklemin diskriminantının A ve B cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş arkadaşlar. Panik yapmaya gerek var mı? Hayır. Hemen şöyle yapalım. Bak şurayı kullanacağım, tamam mı? Bak şimdi nasıl kullanıyorum? Dikkat edin. Ee, şu x bir kök x bir artı kök x iki aynen yazıyorum. Kök x bir artı kök x iki eşittir. Şimdi bak sol tarafta x bir ve x ikinin köklerleri var ya. Bak şu ifadeyi nasıl yazacağım şimdi? Şu x bir aslında arkadaşlar kök x birin karesi değil mi? Arada x var. Şu x iki bak şu x bir kök x birin karesi, doğru mu? Devam ediyorum. Şu x iki de nedir arkadaşlar? Bu da e, kök x ikinin karesidir. Kök x bir artı kök x iki düzenlemeye devam ediyorum. Bak burada iki kare farkı yok mu? Şöyle a kare eksi b kare gibi iki kare farkı var. Bu neye eşitti? A eksi b çarpı a artı b'ye eşitti. Bak aynı şey. Burada da iki kare farkı var. O zaman şu ifade neye eşit olacak arkadaşlar? Aynı mantıkla kök x bir eksi kök x iki çarpı kök x bir artı kök x iki eşit olacak. Şimdi arkadaşlar kök x bir artı kök x iki ile kök x bir artı kök x iki birbirini götürsün. Veya böyle birbirini götürmeyelim. İleride çünkü böyle alışırsanız sıkıntı yaşayacaksınız. Yaşarsınız. Eşitsizlikler kısmında o tablo mablo çiziliyor ya, orada sıkıntı yaşarsınız. Şöyle yapalım. Şu sağdaki ifadeyi sol tarafa eksi olarak atarsam bak eksi olarak geçti. Şuraya eksi yaptım. Sağda ne kaldı? Sıfır kaldı. Dikkat edin. Şimdi şu kök x bir artı kök x ikiler ortak mı? Bakın şurada. Evet. O zaman ne yapıyorum? Kök x bir artı kök x iki parantezini alıyorum. Parantez.
Şuradan ne gelir? bir gelir. Arada ne var? Eksi. Şuradan ne gelecek arkadaşlar? Buradan kök x bir eksi kök x iki gelecek. Kök x bir eksi kök x iki gelecek. Parantezi kapattım. Eşittir sıfır. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Ya burası sıfır ya burası sıfır. O zaman kök x bir artı kök x iki eşittir sıfır ise ne olur? Buradan başlıyorum. Sonra şunu diyeceğim. bir eksi kök x bir eksi kök x iki sıfırsa ne olur? Sonra buradan devam edeceğim. Düzenleyelim şimdi arkadaşlar. Bak şurada her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi kök x birin karesi x bir. Kök x ikinin karesi ikincinin karesi x iki. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki çarpı x bir çarpı x iki eşittir sıfır. Şurası kökler toplamı değil mi arkadaşlar? Bak denklem neydi? Şöyle şurayı bir temizleyeyim. Denklem neydi? Şuydu. Bunun kökler toplamı ne? Eksi b bölü a, doğru mu? Bak eksi b bölü a. Rengi değiştireceğim. Bunun zaten x'in katsayısı b. Şurada da bir tane a var. X karenin katsayısı a. Eksi b bölü a direkt geliyor zaten. Artı iki çarpı. Kökler çarpımı c bölü a. Bunun a'sı ne? Şey özür diliyorum. C'si ne? A. E, x karenin katsayısı da a. Yani bak c bölü a'sını buluyorum. C'si sabit terim a. X karenin katsayısı olan a, e, o a olarak verilmiş. A bölü a'dan ne geldi? bir geldi. Demek ki o zaman şurası bir oldu. Bu eşittir sıfır ise e, şu iki çarpı iki sağ tarafa sıfırın yanına eksi olarak atarsam eksi b bölü a eşittir eksi iki ise içler dışlar yaparsam şu eksileri götürüp b buradan ne geldi? iki a geldi arkadaşlar. Rengi değiştirelim. B'nin ne olduğunu anladık. iki a olduğunu anladık. Bu kalsın. Şimdi sıra geldi arkadaşlar. Nereye? Şuraya değil mi bak. O zaman şöyle yapıyorum. Şu eksi kök x bir eksi kök x iki diğer tarafa artı olarak atarsam bir eşittir. Kök x bir artı kök x iki. Her tarafın karesini aldım. birin karesi bir. Şimdi şuranın karesini alacağım. Birincinin karesi kök x birin karesi x bir. İkincinin karesi kök x ikinin karesi x iki. Sonra birinci ile yani kök x bir ile kök x ikinin çarpımı iki çarpı kök x bir çarpı x iki. Şimdi arkadaşlar bir eşittir. Bak kökler toplamı neydi? Bulmuştum zaten. Eksi b bölü a artı iki çarpı kökler çarpımı neydi? birdi. Onu da bulmuştum. Bak şurada bulmuştum. Göstereyim. Şurası bir. Kökler çarpımı c bölü a. Kökler toplamı bakın neydi? Eksi b bölü a. Tamam. O zaman kök içine şuraya ben bir yazarsam bak kök içi x bir çarpı x ikiye bir yazdım. O da kök dışına nasıl çıkacak? bir diye çıkacak. Düzenliyorum arkadaşlar. Şöyle karışmasın. Bugün bu video biraz böyle iç içe girdi sanki. bir eşittir. Eksi b bölü a artı iki. Ee, iki diğer tarafa attım. Eksi bir eşittir. Eksi b bölü a arkadaşlar. O zaman bir dakika, burada yanlış bir şey yaptık mı? Yanlış bir şey yaptık arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum. Şu arada bak şurada artı var ya bak. Şurada artı var ya. Şöyle olacak. Ee, şu arada eksi var. Ben gittim burada artı aldım değil mi? Bunun ne olması lazım? Eksi olması lazım. Bakın o zaman burayı ne yaptım şöyle? Eksi yaptım. Dolayısıyla şuranda ne olması lazım? Eksi olması lazım. Şuranda ne olması lazım? Eksi olması lazım. Şuranın eksi olması lazım. Eksi ikiyi diğer tarafa atarsam birin yanına burası ne oldu arkadaşlar? üç oldu. İçler dışlar yapıyorum burada bakın. İçler dışlar yapıyorum.
A çarpı üç. üç A eşittir ne geldi? Eksi B geldi. üç A eşittir eksi B. Şimdi bunu da boyayalım. Şurada bakın B eşittir iki A gelmişti. Şimdi üç A eşittir eksi B geldi. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Buna göre bu denklemin diskriminantının A ve B cinsinden eşitini soruyor. Şimdi arkadaşlar bunu da şöyle bulacağız. Diskriminantımız bizim neydi? Bak şu denklemin, şunu silelim. Şu denklemin diskriminantını istiyor, doğru mu? Çek bunu kenara. Diskriminant eşittir B kare eksi dört A C. Bunu soruyor. Şimdi arkadaşlar diskriminant eşittir. Bunun B'si ne? B. Bakın B'si B. B kare eksi dört çarpı A çarpı C'si ne? O da A. Diskriminant eşittir. Şimdi bak B kare eksi dört A kare, doğru mu? Şimdi ben B'yi B'yi arkadaşlar bir ne buldum? iki A buldum. Bak şurada. B'yi bir iki A buldum. Bir de B'yi ne buldum? Ee, eksi B üç A buldum. Buradan da B ne gelir? Onu da yazalım. B o zaman eksi üç A gelir. Bak B'yi bir eksi üç A buldum. Bir de B'yi ne bulmuştum? iki A bulmuştum. Şimdi sırasıyla bunları yazalım. Eğer ben B yerine iki A yazarsam diskriminant ne gelir? Birinci olarak şuraya iki A yazarsam iki A'nın karesi dört A kare eksi devamında dört A kare var eşittir sıfır. İkinci olarak diskriminant eşittir. Bu defa B yerine bulduğum eksi üç A yazarsam eksi üç A'nın karesi dokuz A kare. Devamında eksi dört A kare var. Eşittir sıfır. O zaman buradan da ne gelir arkadaşlar? beş A kare gelir. O zaman dikkat edin. Bizim diskriminantımız, bizim diskriminantımız arkadaşlar ya beş A kare ya da sıfır olacak. Ya beş A kare ya da sıfır olacak. Şimdi hangisi şıklardan hangisi beş A kare ya da sıfır yapar? Mesela A'dan başlayalım. Şimdi burada yine bak A'da yine ne yapacağım? Şu B gördüğüm yer arkadaşlar bir bulduğum iki A yazacağım. Bir de bulduğum eksi üç A yazacağım. Bakalım ne geliyor. Şu iki A kareyi aynen yazdım. iki A kare eksi devamında ne var? A var çarpı iki A yazdım. Bakın buradan iki A kare A ile iki A'yı çarparsam eksi iki A kare ne geldi? sıfır geldi. Devam ediyorum. Bu defa eksi üç A yazacağım. Şu iki A kareyi tekrar yazıyorum. iki A kare eksi A çarpı. Bu defa iki A yerine eksi üç A yazıyorum. Eşittir. Şu iki A kareyi yazdım. Eksi A çarpı eksi üç A artı üç A kare. Bunları toplarsam ne geldi? beş A kare. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ya sıfırdı ya beş A kare değil mi? Bak ya sıfırdı ya beş A kareydi. O zaman A seçeneği bizim için ne oldu? Doğru seçenek oldu arkadaşlar. Dördüncü soru. x bir eşit değildir x iki. Fx eşittir x kare eksi dört x artı iki olmak üzere f bir bölü x bir eşittir f bir bölü x iki eşittir sıfır olduğuna göre fx bir artı x iki ifadesinin değeri nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu adam f fonksiyonunda e, ya da f ikinci dereceden bir bilinmeyenin denkleminde X yerine bir bölü x bir yazmış. Sonuç sıfır çıkmış. Yine x yerine bir bölü x iki yazmış. bir bölü x iki yazmış. Sonuç yine sıfır çıkmış. Bu ne demektir? Demek ki arkadaşlar bu bir bölü x bir ile bir bölü x iki f'yi sıfırlıyorsa demek ki bu bir bölü x bir ile bir bölü x iki f'nin neyidir arkadaşlar? Kökleridir. O zaman şöyle diyelim. Bunun birinci kökü, birinci kökü şöyle birinci kök diyorum. Ne olsun? bir bölü x bir olsun. Bunun ikinci kökü arkadaşlar ne olacak o zaman? bir bölü x iki olacak. Şimdi ben şunu hemen yazıyorum. Kökler toplamı, şu f'nin kökler toplamı nasıl bulunuyordu? Eksi b bölü a ile bulunuyordu. Bulalım. Eksi b bölü a. B'si ne bunun x'inin katsayısı? Bakın eksi dört. Eksi eksi dört dört. A'sı ne? X karenin katsayısı bakın burada bir. dört bölü birden ne geldi? dört. Bu kökler toplamı. E arkadaşlar kökleri zaten ne bulduk? bir bölü x bir ile bir bölü x iki buldum. Yani bu dört ne olacakmış? bir bölü x bir artı bir bölü x iki olacakmış. Şimdi buradan devam ediyorum. İse diyorum. İse. Şurada payda eşitleyeceğim. Şu dördü yazalım ilk önce. dört eşittir. Burada payda eşitlersem x iki çarpı bir x iki artı x bir çarpı bir x bir bölü ortak paydamız x bir çarpı x iki. Bu kalsın. Kutu içinde kalsın. Şimdi arkadaşlar bu defa şu denklemde ne yapacağım? Kökler çarpımına bakacağım değil mi? Kökler çarpımına bakacağım. Kökler çarpımı c bölü a. Bunun c'si ne? iki. A'sı ne? X karenin katsayısı bir. iki bölü bir. Kökler çarpımı. E bunun kökleri bir bölü x bir ile bir bölü x iki idi. Yani iki bölü bir, bir bölü x bir çarpı bir bölü x iki olacak. Düzenlersem iki eşittir bir bölü bir çarpı bir, bir. x bir çarpı x iki, x bir çarpı x iki. İçler dışlar yaparsam arkadaşlar buradan bir bölü iki eşittir x bir çarpı x iki geldi. Tamam. Şimdi buradan sonra ne yapabiliriz? Buradan sonra şunu yapacağız. Bize neyi soruyor? Arkadaşlar bize şunu soruyor. Diyor ki f x bir artı x iki nedir diye soruyor. Ha, benim o zaman f'de x gördüğüm yere x bir artı x iki yazmam lazım. Dolayısıyla x bir artı x ikiyi ilk önce bulmam lazım. Onu da şu iki kutudan bulacağım. Doğru mu? Nasıl bulacağım? Bak ben şimdi şurada şu ifadede şu x bir artı x iki gördüğüm, özür diliyorum. Özür diliyorum. x bir çarpı x iki bir bölü iki ya. Şurada x bir çarpı x iki gördüğüm yere ne yazacağım? bir bölü iki yazacağım. İse dört eşittir. dört eşittir. Pay kısmında ne var? x bir artı x iki var. Bölü alt tarafta x bir çarpı x iki, o da neydi? Bakın bir bölü iki idi. İse içler dışlar yapıyorum arkadaşlar. dört ile bir bölü ikiyi çarparsam iki gelir. Eşittir neye? x bir artı x ikiye. Bakın ben x bir artı x ikiyi ne buldum? iki buldum. Demek ki arkadaşlar benden ne istiyor? Hop. F x bir artı x iki yani iki istiyor. F iki istiyor. O da eşittir. Dikkat, şurayı sildim. E, f x fonksiyonum şurada değil mi? Bakın burada. Burada x gördüğüm yere ne yazacağım? iki yazacağım. Yazıyorum. ikinin karesi eksi dört çarpı iki artı iki. O da eşittir dört eksi sekiz artı iki. Bu da eşittir arkadaşlar eksi iki. Cevabımız B seçeneği.
Beşinci soru i kare eksi bir olmak üzere fx'i vermiş şu şekilde. Fx sıfır eşittir sıfır denklemini sağlayan x sıfır ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor. Arkadaşlar ilk önce ne yapalım? Hiç heyecan yapmadan şu fx'i bir düzenleyelim. Bak ise fx eşittir. Şimdi tek tek düzenliyorum. X artı i'nin karesi. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı. X ile i'yi çarptım. X'i iki katını aldım. iki x i artı ikincinin karesi yani i'nin karesine geldi. I kare geldi. Artı. Şimdi şuranın tam karesini alacağım. Birincinin karesi yani x kare. Artı. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı. X ile ikiyi çarptım. iki x i. iki katını aldım. dört x i artı. Sonra iki i'nin ikincinin karesi dört i kare. Devam ediyorum. Artı. Şimdi şuranın tam karesini alacağım. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı. X ile eksi üç i'yi çarptım. Eksi üç x i. İki katını aldım. Eksi altı x i. Devam ediyorum. Sonra ikincinin karesi. Eksi üç i'nin karesi arkadaşlar ne geldi? dokuz i kare geldi. Şimdi düzenlemeye devam. Fx eşittir. Arkadaşlar bir x kare burada. bir x kare burada. bir x kare burada. üç x kare. Arkadaşlar bakın iki x i burada. dört x i burada. Topladım altı x i. Eksi altı x i ile toplarsam bu x i'ler birbirini sıfırladım. Evet, yazmama gerek yok sıfırı. Dikkat edin. Benim i kare dediğim şey neydi arkadaşlar? Eksi birdi, doğru mu? İ kare dediğim şey eksi birdi. O zaman şuradan ne geldi? Eksi bir. İ kare eksi bir. Katsayısı dört. dört çarpı eksi bir. Buradan ne geldi? Eksi dört. Devam ediyorum. dokuz çarpı i kare. İ kare neydi? Eksi bir. Eksi bir çarpı dokuz. Buradan ne geldi? Eksi dokuz. Eksi bir ile eksi dördü topladım. Eksi beş. Eksi dokuz topladım. Eksi on üç. Demek ki arkadaşlar fx buradan ne geldi? Ee, üç x kare eksi on üç geldi. Şimdi bak şıklara bakın. İki farklı karmaşık değeri vardır. İki farklı irrasyonel değeri vardır. İki farklı rasyonel değeri vardır. Yani köklerle ilgili bir şey istiyor. Doğru mu? X yerine x sıfır yazarsan sonuç sıfır çıkacakmış. Yazalım. F x sıfır eşittir üç çarpı x sıfırın karesi eksi on üç eşittir sıfır. Bu denklemin kökleriyle alakalı bilgi istiyor. Arkadaşlar denklemin köklerinin bilgisine ulaşmam için diskriminant gibi mükemmel bir anahtarı kullanmam lazım. Diskriminant eşittir b kare. Bunun b'si var mı? Bakın x sıfırlı terimi var mı? Yok. B'si sıfır. B kare yani sıfırın karesi eksi dört çarpı a. A'mız ne? üç çarpı c. C'miz ne? Sabitlerimiz eksi on üç. Eşittir. sıfırın karesi sıfır eksi dört çarpı üç. E, ne geldi? E, hatta şöyle diyelim. dört çarpı üç on iki. on iki ile de eksi on üçü çarparsam çarpalım şurada ya. on iki çarpı on üç ne yapar arkadaşlar? altı, üç, on iki, yüz elli altı yapar. Ama şu eksi ile şu eksi artı yüz elli altı oldu. Bakın bu sıfırdan büyük çıktı mı? Evet. Demek ki bu diskriminant sıfırdan büyük gelirse arkadaşlar olay nedir? Bunun iki farklı reel kökü vardır. İki farklı irrasyonel ya da reel kökü. Şurada bakın iki farklı reel kökü vardır. Cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar bir beğeni istiyoruz. Abone olmanızı istiyoruz. Kendinize iyi bakmanızı istiyoruz. Hoşça kalmanızı istiyoruz.